Baba nasıl? Ya
Fotoğrafı olur.
o kadar mantıksız olmaz abi.
Yani, yani öyle bir bak.
Yani evle bitişikle bu kadar değil.
Naz nehê.
Ha.
Kesinlikle.
Tu çare de tunu. مش mahalle sakinleri jir gotiyi açta jir dibi.
Yani
Elle makine ne vediri girelim. Yani derken bırakalım ne yerin. Bu تعدل تجيني.
zaten yeki ji mir got got nehêl girê de go yani aha tu karî iptal.
Em dixwazin hukuk em ê bikin xeber ha. Tamam? Hala kiri. Ama üniversite mezunu. Hala tuji var tuji var.
Faydalı mı faydalı?
Peygamber tu taş ala her tiştî bihê. Tu taş zararı, tu taş her tiştî.
Yek zarokên xwe
Ya mara veya hewşa xwe qurbiş dikî.
Abi.
Baz istasyona baz istasyona telefon Ha,
Ama tu taş her tiştî berde her tiştî. Ha, tu taş her tiştî berde. Tu meradi ev çêlekeke merad mala xwe dikar çî bikî tu rabe veya û veya û bir malê kişi qurbiş dikî ya.
Vallahi bilerek Xalê ma danînin û ranakin.
He?
Ava çêkirin ma
Na na خلاص
Ne
lê danin kî kar
نبي.
De çêlek ters tê. Çêlek za çawa dibe. Kur'an'a te peymana xwe.
İşte radyasyon.
Her tişt çê dibe.
Muhtarım kayıttayız bazen.
Kayıta mıydı?
Pire.
Vallahi ya. Leyla bilen çaka çi dibe pê bijî mel nema kar rake. De îja min dilekçe dayî savcî.
Bir bara xandîne. Xwedê me sekinandî. Ha yani bile peyda bijî sekinî ha.
Ezalim. Ama ewan jî zarawan çê bû ha. An az ana ev beton û ev makîneyî ev her çî jî ev de ma zan çiqas ana ev korta kolana ve betona ve şişe ne avêtine ya. O binaya ki pira dabin ya. Yani ez bêm abi dolumu nîvek erdê te heva. Ben Bahçelievler Mahalle Muhtarıyım. Ee, geldik baktık havlunun içinde radyasyon bir direk kurmuşlar. Evet, bakıyorsunuz radyasyon bir direk kurmuşlar. O direği tam havlunun içinde evine yakın kişi kurmuş. Yani bu kadar dikkatsizlik olmaz, o kadar sahipsizlik olmaz yani.
Mahallenin dikkatli şey mi çekti?
Mahallenin
Acaba iptal etmek için mi? Ayağa kalktılar, he, imza topladılar, öyle bir şey var mı?
mahalle kabul etmiyor. Mahallenin tabii imza topladılar, bana bana geldiler, dilekçeyle başvurdular.
Evet.
Biz savcı, başsavcılığa e, müracaat ettik.
Neden kabul etmiyorlar mahalle sakinleri?
E, zarar zararı var.
Çok radyasyon olduğu için e, zararı var.
Radyasyon. Hı hı.
O zarardan dolayı e, mahalle çok tepki gösteriyor. Mahalle sakinleri çok tepki gösteriyor. Yani bu kadar özel bir firma yetkili, eğer ne kadar yetkiliyse muhtara başvurması lazımdı.
Hı.
Muhtara bile muhtarın bir haberi olmadan bu direği buraya kurmuşlar. Yani o kadar e, saygısızlık olmaması lazım yani.
Zararlı olacak.
Den dolayı ya bu mahalleyi, mahallede, mahalleyi terk ederim ya da evimi yakacaklar. Ee, bu direği kaldırmasını istiyorum. Ee,
Milletle baş başa
Bir an evvel gelsin onlar
millet milletle e, yüz yüze artık şey etmiyorum, artık dayanamıyorum.
yüz yüze gelmek istemiyor.
Kabul etmiyorum.
Biz bu radyasyon direği e, mahallemizde istemiyoruz. Gelip havlunun içerisinde kurmuşlar.
söyleyeceğim.
E, belki e, komşularımızı e, bir şekilde bir e, maddi şeyle kandırmış olabilirler. Ama biz istemiyoruz. Herhangi her bir bireylerimizin haberi yok. Bir komşuların haberi yok. Muhtarın haberi yok. Gelip kendi kafalarına göre kurmuşlar burada. Ee, en azından muhtarın veyahut da komşuların e, e, şeyine ha, rızasını almaları lazımdı.
Rızasını alacak. Evet. Evet.
Bir de mesela bir hazine malı olsaydı gelip mesela adamı e, havluna bir maddi durumu zayıf, evet devletin malı olsaydı her neyse.
Devletin bir malı olsaydı, özel bir firmanın.
Adamın durumu düşük, gelmiş para teklif etmiş, gelmiş kurmuşlar özel firma.
Kandırmışlar daha doğrusu.
Kandırmış gibi yani resmen kandırmışlar. Yani bu bir de biz komşu komşumuzu birbirimizi e, yıllardır tanıyoruz. Birbirimizi kırmayalım bu şey için. Gelip kaldırsınlar yani kesinlikle bunu istemiyoruz.
Bu yetkili direkleri buraya e, koyduğu zaman eğer e, kaldırmazlarsa biz mahalle olarak toplanıp o yetkililerin e, iş yerine gidip e, kapısına gidip oraya eylem yapacağız.
Kapısını.
Neden istiyorsunuz?
Bütün mahalle ya radyasyon oluyor.
Hastalık oluyor.
Bilmiyorum ama zararı vardır.
Ya has, hastalık yapıyor.
Ama mahalle için hepsi zararlıdır.
Hastane, bütün mahalle hemfikirdir.
Onun için yani mahalleden izinsiz yapmışlar. Bir gecede yapmış.
Mahalle sakinleri rahatsız, tepki gösteriyor.
He, zaten millet nasıl bakarsa zaten rahatsız oluyor.
Tepki gösteriyor onlar.
Tepki gösteriyorlar. O hepimiz tepki gösteriyoruz. O kalksın, kalkmasını istiyoruz.
Kaldırması istiyor.
Yetkililere kime diyorsan yetkililer baksın gelsin. Mahalleden istemiyoruz onu.
Kaldırsın.
He, kaldırmasını istiyoruz.
Hayvanlar insanlara
Hayvanlara zararlıdır, çocuklara zararlıdır, bütün aile insanlara zararlıdır. Zararlı şeyleri biz istemiyoruz.
götürsün, yüksek bir yere kaldırsın.
Aa, götürsün yüksek bir yere şey koysun. Havlunun içinde koymuşsun.
Direkt direkt.
O yani ailenin çocukları da onlar da bilmiyordu. Belki adam bil, bil, bilseydi belki yapmazdı.
Ya şehir dışına çıkarsın, nereye çıkarsa çıkarsın.
Yani şehir dışına çıksın. Yani bu, bu telefon için mi ne için mi biz bilmiyoruz. Hani ne için yapmışlar.
Borcunu biraz kabul Biraz bir direkt kabul
Ya kaldırsın.
Teşekkürler.
abi.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Sağ olun.
Direkt var abi.
Cevabı hoş bey.
Sağ ol.
Tamam.